Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyifleriniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi dört Haziran burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, alta yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. Ee, bana büyük bir moral kaynağı oluyorsunuz. Şimdiden çok çok tekrardan teşekkür etmek istiyorum yorumlarınız için. Bakalım bu haftanın enerjisi nasıl olacakmış? O güç kartıyla güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Güç kartı, kupa onlusu, para ası, kupa ikilisi, kılıç ikilisi, şeytan kartı. Şuradan bir bakalım ekranlarda nasıl gözüküyor. Ay kartı, değnek kraliçesi, değnek prensi ve kılıç prensi gözüküyor mu? Bir yandan biraz ayarlayıp da düzenli olmasını istiyorum. Evet, ekranlarda izlerken düzgün düzgün izleyelim. Bu hafta yirmi dört, yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört haftası. Evet değerli yengeç burçları, bu haftaya güçlü bir şekilde başladığınız gözüküyor. Bir şeyleri hükmetme gücünüz fazla, bir şeyleri kontrol altına alma gücünüz fazla. Yani bu nedir? Ailenizle ilgili bir şeyleri kontrol altına alabilirsiniz. Ee, bir mevzuları, bir konuları, bir şeylerin gidişatını kontrol altına alabilirsiniz. Yavrularınızla, çocuklarınızla ilgili konularınızın böyle e, güzel bir kontrol altına alacağınız güzel fırsatları yakalayacaksınız gözüküyor ama çok güçlüsünüz böyle. Bir de sezgileriniz çok güçlü. Telepati yeteneğiniz o kadar kuvvetli ki birinin yüz ifadesine bakarken ne demek istediğini lep demeden leblebi anlıyorsunuz deniliyor ya. Aynı o şekilde olacağınız gözüküyor. Bir şeyleri bir terbiye edebilirsiniz. Birisine bir e, nasıl desem böyle bir aynalık yapabilirsiniz. Yani senin böyle davranmanı istiyorum gibisinden hal ve hareketlerinizi davranarak karşınıza geçirebilirsiniz gözüküyor. Yani bir şeyler sizin sözünüzden çıkmayacak ve sizin e, Sizin nasıl desem sizin yapacağınız her şeyi kabul edecekleri gözüküyor. Ev hanenizde genellikle. Hani ev hanesi diyorum ama burada aile çıktığı için aile yuvası çıkmış. Hani yuvanız, aileniz, aile gibi gördüğünüz kişiler de olabilir. Sizin sözünüzün geçerli olacağı bir hafta bu hafta değerlendirin. Neyi söylemek istiyorsanız, hayatınıza neyi geçirmek istiyorsanız, neyi yaptırmak istiyorsanız çok güçlüsünüz ve bakın bağlantı kurabiliyorsunuz. <laughs> Yani zihninden, zihnin, kendi zihninizden e, karşınızdaki kişilerin zihnine yaptırma gücünüz fazla olacağı gözüküyor. Söyleyin, yaptırın, yapsınlar <laughs> ne istiyorsanız sevgili yengeçler. Evet, büyük bir fırsat, büyük bir şans, ikili ortak anlaşmalar, ikili konuşmalar, ikili ilişkilerde harika bir fırsat yakalayacaksınız ama böyle kocaman bir fırsat. Nasıl olabilir? Sizin için değerli bir konuyu ele alacaksınız ve bunu konuşacaksınız. Bu ikili konuşma herkesle geçerli olabilir. Hani babanızla, annenizle, çocuklarınızla, iş görüşmesi olabilir ikili konuşma veya partnerinizle böyle ikili bir konuşma olacak ama böyle çok büyük bir fırsat yakalayacaksınız ve sizin için bu konu, hani konuştuğunuz konu, ele aldığınız konu çok değerli olacağı gözüküyor. Bir anlaşma var, yani tatlılığa bağlıyorsunuz bir şeyi ve e, bazılarınız için de bir miras söz konusu olabilir. Ailenizden miras gelebilir. E, bu mirası da güzel bir şekilde değerlendireceğiniz gözüküyor. E, kiminiz için de e, bir başlangıç, büyük bir başlangıç, büyük bir sıçrayış, büyük bir e, nasıl desem, e, büyük bir yatırım da olabilir değerli izleyicilerim, büyük bir yatırım. Hani sizin için herkesin kendince belki bir büyük bir yatırımı vardır ama e, büyük bir yatırım gözüküyor ve çok değerleneceği gözüküyor. Bu hafta bir yatırım yapacaksanız eğer, hani yatırım tavsiyesi değildir tabii ki ama büyük bir yatırım alabil-, yatırım yapabilirsiniz. Böyle bir fırsat yakalayabilirsiniz veya yaptığınız yatırımdan büyük bir getiri kazanabilirsiniz. Evet, yine bir ikilemde kaldığınız gözüküyor. Yine bakın iki kupa ikilisi ve kılıç ikilisi. Yine kılıç ikilisiyle yine zihniniz çok meşgul. Çok düşünüyorsunuz bir şeyi, bir konuyu o kadar düşünüyorsunuz ki. Hani düşünüyorsunuz tamam ama ikilemde kaldığınız için düşünüyorsunuz. Acaba onu mu yapsam, bunu yapsam, bunu mu yapsam? Onu mu söylesem, bunu mu söylesem? Veya e, o kişiyle mi konuşsam, bu kişiyle mi konuşsam? O kişiyle mi anlaşma yapsam, bu kişiyle mi anlaşma yapsam? Bu kişiyi mi hayatıma alsam, o kişiyi mi hayatıma alsam? Hep ikilemde olduğunuz bir karar, e, karar vereceğiniz gözüküyor. Bu hafta bir karar aşaması gözüküyor. Bir türlü karar veremiyorsunuz ama e, biraz böyle nefsinizin şımaracağı bir karar vereceğiniz gözüküyor. Bakın şeytan nefs demektir ya, hani nefsinize Hangisi tatlı gelecekse, hangisi okşalayacaksa, sizi hangisi zirveye taşıyacaksa, eğer bu bir iş anlaşmasıysa kendinizi zirvelerde hissedeceğiniz bir e, bir hikayeye doğru sürükleneceğiniz gözüküyor. Yani kararınızı o yöne doğru vereceksiniz. Beni zirveye ne taşır veya beni en çok mutlu edecek şey nedir? O konuya doğru karar vereceğiniz gözüküyor ama yine de bir korkunuz var. Çünkü e, hani nefsimle gidiyorum veya da sevdiğimle gidiyorum veya da büyük bir hırsla gidiyorum. Çünkü şeytan hırs, e, azim, tutku, tutkuyla gidiyorsunuz ya. Acaba bu kadar tutkuyla, azimle, hırsla gidiyorum da gözüm bir türlü başka şeyleri, o çıkacak sorunları göremiyor mu ki acaba diye de yine de için için düşündüğünüz gözüküyor. Biraz karamsarlık gözüküyor ama bakın dolunay, bu dolunaydan etkilendiğiniz gözüküyor. Bugün bugün yirmi iki yirmi iki Haziran Oğlak Dolunay'ından etkilenebilirsiniz. Hani Oğlak şeytan kartı da Oğlak Burcu'ndan bahseder. Oğlak ve Dolunay yan yana gelmiş. Bu Dolunay sizin korkularınızı ortaya çıkarmış. Tamam, çok istiyorum, çok hırslıyım, çok azimliyim, yapabilirim, başarabilirim ama korkuyorum. Korkuyorum, önüme çıkacak sorunlardan çok korkuyorum, engellerden korkuyorum. Onları aşabilir miyim, aşamaz mıyım? O kadar uzun yolum var ki acaba bu istediğim hedefe ulaşabilir miyim diyorsunuz ama kartımız diyor ki o senin bilinçaltındaki korkuların, yanılgıların diyor. Sakın korkularına yenilme, kalk harekete geç, sezgilerini dinle diyor. Biraz sezgilerinizin açık olduğu, yani zaten iki tane kart vermiş, sezgileriniz o kadar açık ki. Bakın hem güç kartıyla sezgileriniz çok açık, telepati yeteneğiniz çok güçlü ve değnek kraliçesiyle de sezgilerinizin çok açık olduğu gözüküyor. Bakın kediyi görüyorsunuz yanındaki, sezgileriniz o kadar açık ki. Korkularına yenik düşme, kalk ve hareket et diyor. Kalk, eyleme geç. Nerede hareket, orada bereket. Sakın oturduğun yerde kalma. İki tane hareket kartı vermiş. Sezgilerine kulak ver diyor. Sana güzel bir haber gelecek. Güzel e, ya birinden haber gelecek ya yukarı sistemden, ilahi sistemden e, bilgiler akacak bize. Hani aklımıza bir fikir geldi diyoruz ya. İşte sistemden, gökyüzündeki sistemlerden bize bir bilgi gelecek. Oradaki o bilgileri değerlendirip, harmanlayıp harekete geçme zamanı diyor kartlarımız. Ama siz yine de bir şeylere kızıyorsunuz. Bir şeyler sanki istediğiniz gibi gitmiyor. Ya haber bekliyorum gitmiyor diyorsunuz. Ya o ilham gelmiyor diyorsunuz. Ee, bir şeylere ufak bir öfkeniz duyduğunuz gözüküyor. Bu öfkenize bir bakalım mı? Hadi öfkenize bir bakalım. Şuradan bir tane kart çekmek istiyorum. Evet.
Öfkeniz hani biraz geç kalmış, görememekten, önünüzü görememekten öfkeleniyorsunuz. Hani tam bir net bir şey yok ki diyorsunuz. Bir şeyler yapacağım ama net bir gör, hani net gözümle göreceğim net bir şey yok. Yara alır mıyım ki, yaralanır mıyım ki, canım yanar mı ki, çok istiyorum diyorsunuz. Bakın sıkı sıkıya tutunuyorsunuz o konuya ama canım yanar mı ki acaba? Yani biraz isteksizim. Hem istiyorum hem istemiyorum. Hem yapmak istiyorum hem yapmak istemiyorum. Çünkü korkularım var. Buradaki korkuların, belki de korkularınız çok yakınınızdaki olan şeylerden korkuyorsunuz. Acaba önüme engel olurlar mı ki yakınlarım, sevdiklerim? Belki bir işe kalkışacaksınız, belki bir ilişkiye kalkışacaksınızdır da yakınlarım acaba karşı koyar mı ki bu benim hayat yolculuğuma dedim ve hayat ağacı çıktı. Evet, bu hafta bir şeyi keşfedeceksiniz. Kendi isteklerinizi, kendi nefsinizi, kendi arzularınızı, bir de kendi yaptırım gücünüzü. Çünkü bu hafta o kadar güçlüsünüz ki, o kadar hırslı, o kadar azimlisiniz ki ben bu kadar şeyi nasıl yaptım? Kendime inanamıyorum ve kendimle gurur duyuyorum dediğiniz bir hafta. Ve kendinizi çok seveceksiniz değerli izleyicilerim ve yaptığınız ilişki mi, iş mi bilmiyorum ama kökleneceksiniz. Böyle kök salacaksınız. İlişkiniz sapasağlam olacak. Yaptığınız işiniz sapasağlam olacak. Ve harika haberler alacağınız, böyle o haberlerle çok mutlu olacağınız bir haber ama çok bekliyormuşsunuz da zaten bunu. Beklediğiniz bir haber olabilir. Artık o kişiyle irtibata geçeceğiniz, konuşacağınız ve de e, belki de o haber sayesinde daha da kökleneceğiniz gözüküyor. Biriyle iletişime geçerken e, o kişinin vesilesiyle konuşmayla, o gerçekleşen konuşma sayesinde belki köklü bir iş, köklü bir ilişki sizi bekliyor değerli izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. İmparatoriçe. İmparatoriçe çıkmadı dedik. İmparatoriçe çıktı bu sefer iş konusunda. Evet, denge. Bu dolunayda çok dengeli olmaya çalışmalıyız değerli izleyicilerim. Dolunay videosu yaptım. Yapmaya, e, izlemeyenleriniz varsa aranızda izleyebilirsiniz. Biraz e, ben de yenilik yaptım. Dolunayda bir şey bitiyor ve yeni bir şeyler başlıyordu ya. Ben de kapak fotoğraflarını, kapak e, kapak görünüş, yani dışarıdan görünüş kapak resmini değiştirmek istedim. Umarım benim olduğumu fark edersiniz. İzlenmelerim düşmez, bilmiyorum. Bir yenilik şart dedim kendi kendime.
Evet, İmparatoriçe kartıyla e, sınırsız bolluk, hayallerini gerçek, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle diyor. Evet, e, sizin iş konusunda sınırsız bir bolluk yaşayacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Harika bir olay yaşayacaksınız, kendinizi parlatacaksınız. E, bu, bu zaten sizin e, doğum gününüz de yaklaşıyor. E, belki bazılarınızın bugünden itibaren de doğum günü olabilir. Şimdiden doğum gününüz de kutlu olsun sevgili yengeçler. Sınırsız bir bolluk sizi bekliyor. Yeter ki diyor hayallerini gerçekleştir. Eğer ki hayallerinle yapacağın iş varsa değerli izleyicim, onun peşini bırakma. Hayallerine giden yol sana bu sınırsız bolluk vaat ediyor. Hem kendini besleyeceksin hem de etrafındaki insanlara ekmek kapısı sağlayacaksın, onları besleyeceksin demiş. Toprak dörtlüsü e, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları, daha az şanslı olanlara verme. Sanırım para konusunda biraz sorumsuzca harcama yapabilirsin bu hafta. Ama kartlarımız diyor ki e, biraz dikkatli ol. Nereye ne harcayacaksan böyle not almaya çalış. Çünkü minik minik belki harcamalar yapabilirsin. Para çıkışları gözüküyor. Bu birden bir açık sağlanabilir. Bir anda bakarsın ki birçok para çıkışları olmuş, fark etmeksizin çok dikkatli ol demiş. Eğer ki çok fazla hani bir yer e, hani nasıl desem paranız çok fazlaysa ileride size bir yatırım fırsatı da verecek bu kartları, onu anlatır. O zamanı geldiği zaman güzel bir yatırım fırsatı yakalayabilirsiniz diyor. E, şu an sorumsuzca harcamamaya çalış ve güzel bir yatırım fırsatı kazandığın zaman o şeyi hayatına alabilirsin. Bir yatırım fırsatını yakalayabilirsin diyor. Denge ise her şeyde bu hafta iş konusunda, para konusunda bir dengelen. Kendini bir dengeye al diyor kartlarımız. Ve diyor ki <laughs> denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Evet, bu hafta denge ve ılımlı olma zamanı. Her konuda denge ve ılımlı. Ee, para konusunda, böyle birbirinizi besleme konusunda belki çok kişiyi besleme ihtiyacı duyacaksınız. Ee, birilerine belki destek sağlayacaksınız ama e, yani tabii ki beslemeniz de gerekiyordur. Yine de diyor hani fazla para çıkışları fazla fazla değil de dengeli bir şekilde davran o para çıkışlarını. Biraz dengede ol, iş konusunda dengeli ol. Çalışmak, hani çok fazla mesai yaparak çalışıyorsanız biraz dengede ol. Hani hayatını iş konusunda bir dengeye al. Bir konuda belki dengesizlik vardır ki ya çok çalışıyorsunuzdur ya da çok para çıkışları vardır. Bir konuda bir şeyler vardır. Hani hayatınız farklı farklı bir şey diyemem ama biraz dengeli ol demeye çalışmış. Ve bir de sizden işbirliği istiyor. Böyle e, Hayatınızda biri varsa, biriyle bir işbirliği yapacaksanız o mükemmel zamanlama, bir zamanlama olacak. O zamanlamaya denk getirin değerli izleyicilerim. Tam böyle siz bilirsiniz konuşma zamanında o anı yakalayıp biriyle bir konuşma gerçekleştirirseniz iş konusunda hemen o isteklerinizi iletebilirsiniz, söyleyebilirsiniz rahatlıkla ve karşı tarafa güzel bir şekilde geçireceğiniz gözüküyor ve güzel bir anlaşma gözüküyor ve bu da size e, güzel bir para kazançları gözüküyor. Güzel bir para kazançları kapıları açılacağı gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum ve benimle kimler uyumlandıysa alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.